Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aysu'nun yaptığı hediye paket. Okul arkadaşım Aysu, ablası değil. Aysu yaptığı hediye paket. İçinde çok bir şey yokmuş. Ama olsun, bir şey değil. Hemen Zeynep yazmış. Şurası sığmadığı için çizgi işareti koyup Zeynep yazmış. Her tarafına Zeynep'i yazmış. Çok güzel bir şeyler çizmiş. Önü bayağı bir güzel. Arkası da böyle. Hmm, kopya. O zaman kopya sadece fe, mavi ya. Fenerbahçe'de hem sarı mavi. Arkadaşlar böyle şey, ses gelebilir. Özür dilerim ses gelirse. Kardeşim ağlıyordu. Kardeşlerim yani daha doğrusu. Çok güzel. Ay pardon. Kameradan yapıyorum arkadaşlar bakarak, yoksa kötü bir şey çıkmasın diye. Kopya mavi. Mavi. Arkadaşlar burada bu bakın aynı onunla. Aynı. O zaman Fenerbahçe çıkıyor. O zaman hemen açalım. Şuradan. Ah, yırtamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yırtamıyorum. Heh, şurada bizim açacağımız. Normalde bu açacak değil. Şey, şöyle kalemi sokuyorsun. Bunu ortaya koyuyorsun, böyle döndürüyorsun, düz daire çizmeye çalışıyorsun. Daire ya da yuvarlak işte, neyse artık. Tamam. O zaman şeyi açayım galiba olmadı o zaman. Azıcık şuradan kestim. Aa, bir tane kalem ve kalemsisi. Ay, kalemsisi elma ya da domates. Çok güzel. Ay, şunun tatlılığına bakın.
Kalemin normal hali bu da. Hemen tıkladım. Çok güzel. Kenara koyduk. Bakalım başka. Ay elime böyle bir şey geldi. Aa, arkadaşlar küpe galiba. Küpe galiba. Kulağımı takayım. Yüzümü gösterebilseydim arkadaşlar şu anda gösterirdim. Ama maalesef şu anda yüzümü gösteremem. Büyüyünce gösterebilirim. Çok güzel. Şunun renklerine bakın arkadaşlar. Bu arada sahte, gerçek şey değil. Gerçek çiçek değil. Şurada bir ay çiçek, ay doğru çiçeğe şurada bir sapı var. Bence çok güzel. Şimdi bir tane daha vardı galiba. Evet, hissettim. Şöyle siz içine bakın. İçi tam gözükmüyor ama. Uf. Arkadaşlar şunun da astarlarına bakın. Bunu ablam mı çizdi sen mi? Ama bence sen çizmişsin de. Çok tatlı arkadaşlar. Arkasını, arkasını böyle bir şey gördüm. Sonra önüne çevirdim. Stitch çıktı. Mavi Stitch. Ha şurada bir şey düşmüştü arkadaşlar. Bu ne? Kalp. Boş kalp. Renk değil değil mi? Renk varmış. O galiba küpenin teki. Ee, bu bu öylesine süs diye koymuştur. Çünkü arkadaşım okulda bir tanesi küpe, bir tanesi süs öylesine dedi. Bence bu süs. Şey falan şöyle asarım. Video çekerken her zaman bunu böyle görürsünüz. Belki asamam da. Renk kaldı. Bu ne? Böyle bir şey çıktı. Kitaba adımızı mesela altı soyad sınıf no ders. Ben no'mu yazmam. <laughs> Aa, zürafa, bir tane daha kalp. Yana koyalım. Şunları da karışmasın. Arkadaşlar bunu renk sanıp renk sanıp duruyorum.
Ah, heh. Renk ne zaman çıkacak? İçinde az şey var dedi. Ha, renk. İçinde V harfi yapmışım hepsini. Çok güzel. Önü de ha, şöyle ters çevireyim. Önü de böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Doğru bildik arkadaşlar. Nerede? Ay. Aynısı. Bu arada aynısını çizmiş. Nasıl yaptıysa ben aynısını çizemiyorum. Bakalım başka içinde var mı diyeceğim ama çok var. Kokulu. O ne? Kokulu. Ha arkadaşlar. Kokulu deyince ben de kokladım. Çok güzel kokuyor. Parfüm galiba. Ay şey güzel. Parfüm galiba. Babasının parfümü değil inşallah. Çünkü benim babamın parfümü de aynı böyle kokuyor. Ay çok güzel. Arkadaşlar var mı daha içinde? Var galiba. Bakalım. İçinden. Şşş. Aa! Arkadaşlar. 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 Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Bakın. Çok tatlı. Öbür ne? Bir tane daha kalp pembe. Başka var mı? Galiba var. Şöyle bakalım. <gasps> Arkadaşlar. Nasıl böyle çiziyor ya? Şu ikisi çok güzel. Nasıl çiziyorsun? Okulda hiç böyle çizemiyor ama burada nasıl böyle güzel çiziyorsun? Evdeki boya kalemler galiba okuldaki boya kalemler aynı değil. O yüzden çizemiyor. Çünkü ben de evde acayip güzel çiziyorum ama okulda öyle çizemiyorum. Boya kalemler yok o yüzden. Çok kalem götürmüyorum. Bakın arkadaşlar bir tane daha var. Elime bir şey. Arkadaşlar ben ona bunu verdim. Ama yapışkanı gitmiş. Ama ben sana bunu verdim. Neyse şunu çıkartayım. Arkadaşlar bunu çıkartacağım. Bu tarafına yapıştıracağım. Yapışırsa ama. Heh, evet. Bu videoda yapıyorum.
Ya da uy. Şöyle orada kursun. Bir de içinde başka şey var mı diye bakalım. Aa, var bir tane. Kalpler birleşmiş, kırılmış, sonradan geri birleşmiş. Aa, ben bunu anladım. Bir tane daha var bir şey. Ay, pardon. Bu kalp. Pembe kalp. Pembe kalp kazandı yani. Bakalım başka bir şey yok galiba. Şurada bir şey var. Sabun mu? Oo, sihirli sabun. Bu da mı sihirli sabun? Bu da, bu da galiba sihirli sabun. İki tane sihirli sabunum oldu. Aslında iki tane değil arkadaşlar. Arkadaşım Mert de vermişti. Üç, dört. Dört tane var. <coughs> Bir tanesini ablama verdim. O zaman üç. Arkadaşlar bunu baş, bunu hemen kullanacağım. Çok güzel. Burada benim hepsi neredeyse çantamda, hiç kullanmıyorum nedense. Öyle süs olarak diyor. Şimdi şu kalp çıkanları göstereyim. Kalp diyecektim ama sonra vazgeçtim. Ama ilk önce şu resimleri göstereyim. Bir tane böyle kokuyor. Zürafa. Böyle sınıf için. Renk. Sikit. Böyle bunu çok güzel çizmiş. Kinler da aynı öyle. Çok güzel. Evet tamam. Arkadaşlar burada başka güzel kokuyor. Koklayın. Arkadaşlar çok güzel. Oh. Ben bunu şey sticker yaparım. Öbürlerini yapacaktım. Ama patatesle donat kayboldu. Sadece ayıcık kaybolmadı. Hatta onunla bir tane resim çizdim. Akla getireceğim. Ben bize bir tane karşı şey vermişti. Onu Boyayın getirin okula demişti, en güzel. Ben de ona çizdim. Ay, keşke bunu önceden açsaydım. Bunları da çizerdim. Ya! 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 Öf, sıkıldım. Üzüldüm. Ya! Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. üç, iki, bir. Abonesin. Arkadaşlar şimdi kalpleri birleştirelim. Biraz şu sıkıştırdım. Şu bunları çıkartalım. Ya neyse. Şunu da ver. Taktım. Ekrana yapıştırıyorum. He, çıkardım. Şu yana yapıştır. Şurada bir tane bizim duvar var. Oraya yapıştıracağım. Hoppa. Şimdi bütün kalpleri toplayalım. Sizi de mi aldık? Mavi. Mavi. Pembe. Öbür pembe yerde işte. İkisi beraber. Aa! Evet, bu videomuzun sonuna geldik diyecektim ama no. Bunları şimdi düzenleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bunları hemen sticker yerine koyuyorum. Sticker yeri değil de dolap gibi bir yer var. Şöyle hemen alayım göstereyim. Buraya koydum. Hemen kapatalım. Yanlışlıkla burayı böyle kapat diyecektim. Şimdi bunu nereye koysam, bunu da buraya koydum. Koydum. Ve bu paketi işime yaramadı. Bu paketi işime yaramadığı için çöpe atacağım. Bu sabunlar var. Bunu çantama koyacağım. Sticker. Bunu da çantama koyacağım. Çantamda kullanırım. Bunlar öylesine. Bilmiyorum, süs falan kullanırım. Şunu bazen koklarım. Çok güzel. Kardeşim ağlıyordu. Bu küpe bazen kulağımı tıkarım. Öyle akıllı giderim. Çok güzel. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Hemen şöyle o zaman yerimize koyalım. Umarım videomuzu, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bekle. Neredeydi o stickerler? Hemen alayım. Arkadaşlar bir dakika, video bitmedi daha.
Ya bu videomuzu beğendiyseniz abone olup like atın. Yeah. Üç, iki, bir. Abonesin. Hadi abone ol. Görüşürüz. Like like like.